Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kafa gitti. Dün Ebru'yla mesajlaşıyorduk. Hastaneye gideceğim dedi. Eyüp Devlet demiş. Ben Süleymaniye anlamışım. Dur şuradan geçelim gel. Süleymaniye anlamışım. Tam metro geldi, Eyüp Devlet Hastanesi'nin önünde neresi dedi. Kız dedim, aa dedim benim orada değil. Şimdi o gitti. Ben de şuradan 35'teye bineceğim. Kale boyu dibinde ineceğim. 93 M'ye bineceğim oradan. Sonrasında da hastaneye gideceğim. Toprak da yanımda. Dün rahatsızdı. Göndermedim onu. Şu ışıklardan bir geçelim. Hastanede görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz bindik Ertuğrul'la. Bugün Allah'tan elim yüzüm şiş değil. İçli köfte yemiştim, dokunuyor bana. Sanki bugün yüzüm inmiş. <laughs> Toprak. İndik, birazdan ineceğiz, tekrar bineceğiz. Ay kafa neredeyse artık. Evet canlar, biz şöyle geldik. Toprak'la hastanedeyiz. Bekliyoruz. 10.31 diyorduk. 10.50'ymiş. Değil mi? 10.50'de randevu gelsin, gideceğiz. 35-40 arası oldu. Gel. Daha var. Hı hı. Gel. Canlar, ben hastaneye geldim. Muayenemi oldum. Ama başka hastaneye gitmem gerekiyor. Burada olmayacağım. Çünkü doğum anında gelişecek ani şeyler için kardiyoloji bölümü yokmuş. Onu anlatırım birazdan. Şöyle Toprak'la aldık. Kan vereceğim. Öğle molası girdi. Ver. Şunu ödeyeceğiz. Onu ödeyeceğiz anneciğim.
Kaç ya?
Bilmiyorum. Aldıklarımız yazıyor. Canlarım. Patates, kola.
Kola, kebap.
Hı hı, kek, onlar var.
Kebap.
Şimdi biz yemeğimizi yiyelim.
Kebap ne? Kebap.
Kola galiba.
Kebap. Ko.
Bakayım. Tatlı var. Ondan sonra Coco Star bu. Sonra kek. Sonra büyük boy çay. Bu da senin bu. Canlarım, şöyle söyleyeyim. Ben muayenemi oldum. 35 hafta 3 günlük dedi. Yani 36 gözüküyorum. 35 hafta 3. 2 hafta önde gidiyor dedi. 37 haftalık. Eğer suyum muyum falan gelirse dedi acil gel dedi, kanama falan olursa. Bebek yine ters. Geçen de tersti. Dönmüştü. Seviniyordum. Bugün yine dönmüş. İnşallah yine normale döner. Sezaryana gerek kalmaz. Sezaryen gözüküyor dedi ama sezaryen ben istemiyorum kesinlikle.
Burada kardiyoloji olmadığı için sadece burada dedi. Doğum şey bölümü ne dedi. Burada yok dedi. Doğum esnasında kalbinde falan bir sıkıntı bir şey oluşursa dedi, biz bir şey yapamayız dedi. Onun için başka hastaneye git dedi. Şamşapur Hastanesi ya da Ok Meydanı. Bakalım bazı özel hastanelerde kabul etmiyor böyle durumlarda.
Tuvaleti
Tuvaletin mi? Tamam. Orada.
Apıcı koltuğum.
Oraya gidiyorsun. Git bak bakalım. Yani böyle. Şimdi kan vereceğim. Demir depoma falan bakılacak. Şey git dedi bana. Ne bölümüydü? Hematoloji mi? Akdeniz anemisi var mı yok mu? O araştırılacak. Kan vereceğim. Tok aç fark etmiyor dedi. Şeker aleti alıp sabah, öğle, akşam açlık tokluk ölç dedi. Nurcan'ın vardı. Nurcan'ınkinden ölçüyordum. Çok şükür çıkmıyordu ama hani bir tık suyu fazla dedi. Fazla değil dedi. Bir de bebek önde gidiyor diye. Bakalım hayırlısı her şeyin. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, NST'ye geldim. Unutmuştum aslında, kan verdim gidecektim. Sırada da kimse yokmuş, isim yazdırdım. Benden önce iki kişi var. Tam seslendi, kimse yok dedi, gel dedi. Tam girdim, diğer hasta geldi. Ondan sonra bir kişi daha var. O da gelmezse inşallah alacak. Toprak da burada bekleyecek beni. Değil mi? Tamam. Çantama mı koyayım? Tamam. Nurcan doğum yaptı. <laughs> Çok şükür.
İçine koltuk.
Hayır, önden de geçtim. Ben burada doğum yaptım kızımı. Canlar, ben çıktım çok şükür NST'den. Sıra bekleyeyim dedim. Sistem yok. Giren çıkan belli değil. Doktor da tek. Tek olduğu için giren uzun kalıyor. Dedim zaten yarın kan sonucum çıkacak. Ona gelirsem o zaman gösteririm NST tansiyon sonucunu dedim. Zaten sancım yok. <laughs> Benim diğer çocuklarda da hiç olmuyordu. Bunda da yok. Hanımefendi yine teyzeleri, ablaları ters dönmüş hanımefendi. Ay, sezaryen istemiyorum. Aa. Kimisi de diyor ki sezaryen daha iyi. Aa, ben aa. Neyse inşallah normal. Normal odaklanayım.
14,
Ama dönmese mecbur, yapacak bir şey yok.
14.
Tamam. Ben hangi hastaneye gitsem şimdi burada doğum yapmamı tavsiye etmedi.
Ne kalksam yavrum ol.
Kardiyoloji olan bölüme git dedi. Şamşapura Başakşehir'deki. Orası da çok uzak. Ok Meydanı'nda yan uzaklık var ama işte burası da uzak gerçi, Zeytinburnu. Bakalım. Hayırlısı.
Bu da beni bekledi dışarıda NST'deyken kapının önünde. Şimdi bineceğiz. Ebru'ya gideceğim. Ebru'dan sonra bir tavuk alırım. Tavuk sote yaparım akşama. Bakalım her şeyin hayırlısı. Arkadaşlarım, canlarım, ben geldim. Bugün hiçbir şey yapamadım. Erkenden çıkınca kaldı. Allah'tan bulaşığım yok. İki tabak, bir çaydanlık, bir bardak var. Şimdi şöyle çok az kanat aldım. Kuşbaşı tavuk göğsü aldım. Tavuk sote yapacağım. Pirincim yok ya. Şu dolapta. Heh, bismillah. Şöyle yapayım. Tavuk şöyle dursun. Kusura bakmayın görüntüden dolayı. Hemen ev kıyafet moduna geçtim. Gördüğünüz üzere. Aç. Özür dilerim, hemen geri gelmez hastane kıyafetlerimi değiştirdim. Ne yapsam ne yapsam, köpekte bir tane karate var. Dün de judosu varmış, unutmuşum. Bazen unutuyorum, oluyor insanlık hali. Şimdi şunu şöyle koydum. Abiye doğrattım. Hemen bir yıkayacağım. Sonra ocağıma koyacağım. Şimdi ben yıkıyorum. Bazen şu kemik kısımlarını almıyor abi de. Kemik batar. Bak bunda kemik var, almamış. Şöyle koyayım. Bu da ne yapsın? Başı kalabalık oluyor. Bizim de dikkat etmemiz gerekiyor. Ebru'yu uğrayacaktım. Ebru da pazardaymış. Canlarım. Onun için şurada da kemik var. Bunu da alayım. Bayağı büyük. Hem de aha bunda da var. Çok büyük vallahi. Bakayım da. Böyle kılçık kadar var. Gözükmüyor bazen kemiğin arasında. Yanlışlıkla falan Allah göstermesin eşim ya da çocuklar ben. Boğazımızı falan yırtar geçer. Boğaza takılır. Hı. Şöyle mis gibi yıkadım şimdi tavuğumu. Tavuk sote yapacağım. Makarnam varsa makarna yapayım diyeceğim de. Makarna yok galiba.
<laughs> Bu arada arkadaşım Nurcan doğum yaptı. Dua istemiştim. Bazı arkadaşlar videoyu izlemeden ben sanmış. Yine de Allah razı olsun. Dua etmeniz yeter. Ondan sonra Elif kızımıza daha var. <laughs> Şey ya 36 haftalık şey dedi. 35 hafta 3 günlüksün dedi. Ama şey 37 gözüküyorsun dedi. Şöyle söyleyeyim. 2 hafta önde gidiyor ya. Şu an 35 hafta 3 günlük. Şunu da at gitsin ya. Şöyle bak. Yine benim kız ters dönmüş teyzelere. Hiç rahat durmuyorum kızım diyeceğim de rahat duruyor aslında. Üzmüyordu. Arada sancı oluyor yürürken. O da böyle top gibi bir yere kesildiği için. Hemen mercimek çorbam vardı. Bu çorba da hemen ekşimiş. Hava da soğuk gidiyor aslında. Koymayı unutmuşum dolaba. Gerçi hava soğuk değil. Dün mantı yapmıştım çok az. Mantım var. Kuru fasulyem var. Mantıyı Ali yememişti. Ben yerim. Sıkıntı değil. Arkadaşım Nurcan o kurtuldu. Ondan sonra bir Zeynep kızına şey yaptım. Dedi hocam abla annem çıktı, doğum yaptı. 5 dakika diyor çıkartacaklar. Ayılmasını bekliyor dedi. Sonra şey Nurcan da aradı beni, kanka doğum yaptım. İyiyim sancım var diye ama sesi bayağı şey geliyordu. Ağrım var dedi. Ne? Aha, dönemeç dönüyor annem. Allah'ım çok şükür kurtuldu. Darısı bana ve tüm doğum yapacak olan arkadaşlarımıza. Şöyle yağımı da koyun. Soğanımı falan dilimlerim biraz. Biraz dinleneceğim. Şimdi o biraz pişene kadar o pişsin. Vallahi işte benim hani biliyorsunuz ritim bozukluğu. Bir de Akdeniz anemisi var mı yok mu dedi. Akdeniz anemisi kesin var da. Kan değerlerime bakacak. Demir üniteme mi ne öyle söyledi. Verdim. Yarın çıkar dedi. Çıksın sonuç, ona göre demir serum. Eğer Akdeniz anemisi varsa diyor demir serum iyi gelmiyor diyorlar. Tam tersi. Vallahi anlamadım ben doktorlara. Doktorların da bir bildiği var. Kimisi yazıyor, kimisi yazmıyor.
Kardiyoloji yok dedi burası. Sadece doğumhane şeyi dedi bura. Ondan sonra bizim kapanıyor dedi. Sadece doğum üzeri oluyor. Akşam falan kardiyoloji şu bu yok dedi. Bir şey olursa acil durum yapamayız. Dur, eşim arıyor. Eşim aradı. Dedi kredi kart kesilecek, onun alışveriş yapma. Ben de gitmişim onun alışveriş yapmışım. Dedi ben sana demedim mi dedi. Onunla niye yaptın? Vallahi dedim unuttum aceleyle. Kırmızı bir de gri var. Kesim oldu mu fazla yazıyor. Onun için aramış. Bir de ne yaptın diye kaç sefer aradı o da. İşte başka hastaneye gideceğim bakalım. Kardiyoloji olan bölüme git dedi. Tam detaylı. Ok Meydanı Hastanesi'ne gideyim bir de. Bakalım her şeyin hayırlısı. Sen ne yapıyorsun? Tavuğu koydum. Birazdan soğanını, biberini, salçasını falan eklerim. Kuru fasulyem var. Ay, kargomuz gelmişti. Kargocu sen tut. Başka, eşim demiş ki komşuya bırak. Olmayan komşunun, evde olmayan komşunun kapısının önüne atmış. Hemen kapının girişine atıp kaçıp gitmiş. Onu da sağ olsun Ebru abla görmüş. Ondan sonra Özlem Seyis yazıyor diyor. Onun salmış Serpil ablanı alacakmış. Arada Özlem kargom var. Vallahi diyor kargocuyu şikayet et. Haklı. Dedi ben görmesem etmesem de biri salıp gidecek dedi. Hemen kapının girişi bir de. Diğer kargoyu da Sema ablaya bırakmış. Sema abla da pazara gitmiş de gelsin. Bakalım. Ay. Hayırlısı. Yoruldum. Allah'tan sabah yatak yorganları topladım. Yatağımı falan düzeltip gittim. Dün zaten detaylı temizlik yapmıştım. Sadece 3 tabak, 1 çay bardağı, çaydanlık, başka hiçbir şey yok. Kaan kapıyı kilitleyip gitmiş Ali ile beraber okula. Falan nasıl olacak, nasıl yapacağım? Büyük ihtimal ya benim bunlar 38 haftalıkken de dönmüştü. Sonra normale döndü arkadaşlar. Normal doğum yaptım. İnşallah sezaryen olmam. Ben istemiyorum. Korkuyorum. Hiç olmadım. Kimisi de diyor ki sezaryen daha kolay. Normal doğum zor. Ne bileyim Toprak 39 dakikada hani doğum yaptım. Her bebek tabii ki bir değil ama inşallah bunu da 5-10 dakikada yaparım diyorum Allah'ın izniyle. Valla normal doğum istiyorum eğer kalbimde bir sıkıntı bir şey çıkmazsa. Sezaryanda da hani çıkabilir dedi bana. Hayırlısı. Neyse kalbimi ferah tutuyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Allah feraha çıkarsın, hayırlısıyla kucağıma alayım inşallah. Eğer sezaryen olursan dedi 39-40 haftaya kadar bekliyoruz dedi burası. Ama dedi burada yapmamını önermem dedi. Öyle. Geldim. Nurcan için dua eden arkadaşlarımız oldu. Benim için edenler olmuş. Allah razı olsun canlar. İyi ki varsınız. Neyse bugünlük böyle olsun benden. Hepinizi seviyorum. Bugün fazla bir şey çekemedim. Hoşçakalın. Şimdi yemeğimi pişireyim. Biraz saat zamanla yarışıyorum. Toprağın karete var. Bakalım. Hayırlısı. Hoşçakalın.